Selam herkese, ben Zugiy. DarkSouls Remastered Let's Play serime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Anor Londo'nun içine doğru girmiştik biraz. Şimdi geriye kalan bölgeleri halledeceğiz. Ama önce üstümüzdeki soul'ları harcayalım. Gerekli STR, Dex ve yani silahımızı kullanmak için gerekli olan skill'leri verdikten sonra Endurance'ı 40 yapmaya doğru gideceğimden bahsetmiştim. Vitality 30, sonra Endurance 40 olacak. Sonra Vitality'yi 50'ye doğru götüreceğim. Ondan sonra STR'yi 40 veya Dex'i 40 gibi düşünebiliriz. Bakalım repair gerekiyor mu? Buralarda ziyan olmayalım. Şimdi önce yukarıya çıkalım. Buraya gelene kadar eğer zaten beni takip ediyorsanız, ne bileyim belki oynamışsınızdır oyunu, Anor Londo'ya kadar gelip Anor Londo'dan sonra ne yapayım bilemiyorum, karar veremiyorum diye düşünmüşsünüzdür. Buraya kadar nasıl geldiğimizi göstereyim. Burası şu yukarıda gördüğümüz yer zaten o iki tane Zebani'nin bizi indirdiği yer. Şuradan geçtik. Aşağı indik asansörle ve buraya geldik. Mekanizmayı çalıştırdık. Ama buradan önce biz sol tarafa döndük. Şöyle göstereyim tekrar. Buradaki gargoyla hallettik. Sol tarafa döndük. Şuradaki kırık camdan içeriye girdik. Tamamıyla orayı bitirdik. Sonra yukarıdan aşağıya doğru yavaş yavaş temizleyerek geldik. Şimdi Anor Londo'nun Anal Rondo diye isim geliyor sürekli. O yüzden bir duraksıyorum. Şimdi Anor Londo'nun primary bölgesini halledeceğiz. Birinci bölgesini. Yukarıya çıktığımızda iki tane knight bizi bekliyor olacak. İkisini aynı anda saldırmanın manası yok. Birisine yakın gittiğimiz zaman zaten bize charge etmeye çalışacak. Tek tek hallederiz diye düşünüyorum o yüzden. Gel. Aynen iki vuruş gayet iyi. Gayet yeterli.
Kafama indirdi resmen. Hafif sendelemişken ikinciyi de vuralım. Bakalım şunu vurabileceğiz mi oradan? Vuramadık. Deneyeceğim. Aa, iyi vurdum. Güle güle dostum. Buradan açılmıyor burası. Burası shortcut. Bu ikisini öldürdükten sonra sağa dönüyoruz. Bu kapı zaten açık. Hızlıca baba geçtim. Şimdi şurada bir keko var. Bay bay. Yani kanatların var. Ama aşağı düşüyorsun falan. Biraz yavaş olduğumuz için güçlü saldırımız. O yüzden o arada yiyoruz yumruğu tekmeyi. Şimdi aşağıda iki tane daha var. Bir tanesi sağda, bir tanesi solda. 2-3 bölüm önce Poison Arrow'ları neden aldığımı asıl sebebi buradaki okçular işte. Şöyle gelebilirsem. Bir tane daha ok yemeden Estus basalım. Şimdi zaten dünyanın çilesini çektirmiş bir halde buraya getiriyor oyun bizi. Bir de şu iki tane okçu arkadaş iyice başa bela oluyor. Önce şuraya doğru bir koşacağım. Okların sadece şey mevzusu değil. Hani can hasarı verme olayı değil. Aynı zamanda çok geriye itiyorlar. O yüzden üstlerine koşup da gidemiyoruz. Yani timing tutturup şey yapmak gerekiyor. Takla atmak gerekiyor oraya giderken. Önce bir normal okla Bir vurmayı deneyeceğim. İlk hasarı gördüğüm zaman zehirli oka geçeceğim ama var mı? Var, tamam. Böyle mi acaba? Nereden vuruyorum? Biraz daha sağa. Vuruyorum ama etkilemiyor mu acaba? Yani o kadar mı güçsüzüm? Yani bir bile vursam yeterli olacak diye düşünüyorum ama bu sefer de ben vuramadım. Sanki burası. Bir değiştireyim. Yapamadım. Neden? Çünkü yeterli STR'm mi yok? Yeterli dex'im mi yok acaba? Yani denemek istemiyorum üstüne doğru koşmayı. Bir daha bakalım. Bir de buna bakalım. Ah. Kaçırdım. Bir daha deneyeceğim. Şu bir. Gelmedi. Şu bir. Şu iki. Artık evet. İşte bu. Aynısını buna da yapmam lazım. Şimdi yavaş yavaş ölmesini bekleyeceğim ama bekleyemiyorum. Bu sürekli attığı için yavaş yavaş ölüyor. Yavaş yavaş ölüyor. Bir de buradan deneyeyim. Biraz daha yukarıdan deneyelim.
Her seferinde biraz daha sola doğru çekip vurmaya çalışıyorum. Çok milim bir ayar olduğu için. Evet. Kımıldamadan. Hadi bir tane daha. Evet, işte bu. Zehirlenmeye devam edebilirsin. Soldaki ölecek. Sağdaki yavaş yavaş ölecek. Şimdi bir yudum su içeyim. Ve arkadaşların ölmesini bekleyelim. Gerçekten başa bela. Tabii ki de normalde üstlerine koşup vurup devam edebiliriz ama bir vuruşta aşağıya düşürüyorlar. Ve bonfire çok uzak olduğu için her şeyi tekrardan yapmak gerekiyor. Ne oldu? Sustunuz. Artık ateş etmiyorsunuz. Soldaki neredeyse ölecek. Sağdakinin biraz daha zamanı var. Yani sigara içiyorsanız bir sigara molası. Efendime söyleyeyim, belki ufak bir ağza atıştırmalık atma boşluğu. Soldaki arkadaşa güle güle dedik bile. Az kaldı sağdakinin de. Görsün mü kendini? Gayet iyiyiz. Hadi az kaldı. İşte o Firelink'e dönüp Poison Arrow almamın en büyük nedeni bunlardı. Yoksa Sen's Fortress'ta bir kişiye sıktık zaten sadece. Ama bunlar üstünden o çıkan o şeyi görüyorum. Zehir morunu görüyorum şu an. 4.20. Az kaldı hadi.
<laughs> Çok saçma şekilde kuvvetli ya bu oyunda zehir. Şimdi yavaşça dolanıyoruz. Sakin sakin, acele etmeden, kameraya dikkat ederek, baş belası yer çekimini unutmadan. Ben burada çapraz bir şekilde duvara doğru yürüyorum. Şimdi düz gidip elimin sağa sola kayma ihtimalini düşünemeyeceğim. Aşağıya inip herhalde Soul of a Hero olması lazım. Evet. Devam ediyoruz. Aynı taktik. Duvara doğru çapraz yürümeye devam. Kovalayanımız yok. Acelemiz yok. Köşeye geldik. Aşağıya atlıyoruz ve Fog'dan içeri. İlk yapacağımız şey soldaki birinci kapıyı açmak. Bonfire. Eğer online oynuyorsanız burada invade yeme ihtimaliniz çok yüksek. Ama bu öyle bir bonfire değil. Canımız, ciğerimiz, dostumuz. Solaire burada.
Oh, there you are.
Konuşalım Solaire'la.
You've been quiet these days. Smooth summoning out there. Anytime you see my brilliantly shining signature, do not... You've left me with quite an impression. I would relish it. You really are fond of chatting with me. If I didn't know better, I'd think you had feelings for me.
Aynen.
Oh no, dear me.
<laughs>
Pretend you didn't hear that. <laughs> You, if I didn't... Oh.
Oturalım. Bunu kindle'layacağım. Çünkü içeride gezeceğiz. 10 Estus çok işimize yarar. Yani isterseniz bunu, isterseniz bir öncekini de kindle'layabilirsiniz. Ama bu iyidir. Bir level daha alacağım. Endurance 29. Devam edelim. Karşıdaki kapıya gidiyorum. Köşede Silver Knight. Bu biraz can sıkıcı bir hareket. Kafasına bandozu indirdik. Ya bu mızraklara karşı parry yapmak veya savunmak çok zor. Bir de Silver Knight'lar çok güzel kalkan kullanıyorlar. Silver Knight Shield da bayağı iyi. Black Knight Shield'a eşdeğer itemlar bunlar. Kıyafetleri de öyle. Setleri de öyle.
Bakalım ne kadar vuracağız. 407. Güzel. Bir backstab ile iş çözüyoruz. Ne var burada? Hiçbir şey yok gibi değil mi? Ama burada bir gizli kapı var. Buradan aşağı iniyoruz. Burada oyunun en güçlü setlerinden bir tanesi. Bayağı bir şey var. Sandık var önümüzde. Bir tanesi mimik. Şu mimik. Nefes alan. Bunu da göstereceğim nasıl şey yaptığımızı. İşlevsiz hale getirdiğimizi. Lloyd Talisman'la. Şimdi mimik olduğunu gördük. Eminiz. Nefes alıyor. Hareket etti. Bir tane Lloyd Talisman atıyoruz. İçerisindeki item'ı alıyoruz. Occult. Occult Club. Dark Club gibi. Yani bunu kesebiliriz istersek. Böyle beklerken ortadan kaldırmak güzel oluyor. Şimdi Dragon Tooth. Havel'ın elindeki silahtı. Havel's Great Shield ve Armor ve Helm. Bu da kolluk ve legging olması lazım. Evet. Full Havel Shield'ımız var. Full Havel setimiz var. Nereden geldik? Buradan geldik. Buraya mı gideceğiz? Evet. Sanki bir kapı daha vardı. Evet. Bir de burada kapı var. Buradan açılmıyormuş. Ses duyuyorum burada ama. Bu kapıları açtık. Zaten buradan geldik. Bakalım. Merdivenden yukarı tırmanalım. Buradan aşağıya gideceğiz. Ama şimdi değil. Önce bir şu kapıyı açalım. Burada bir tane Silver Knight olması lazımdı.
Güle güle dostum, güle güle. Şu köşedeki soul item'ı alalım. Şimdi bu sandıklar hep mimik. Sağlam vuruyor. Sağlam vuruyor. Gold coin. Gold coin geçici olarak item discovery'mizi arttırıyor. Burada bir tane daha knight mı vardı ya? Şurada bir tane de. Aynen. Bundan da 3 tane silver coin gelecekti. Oo, Symbol of Avarice çok iyi. Symbol of Avarice onun kafası ve bayağı güzel bir item. Bize zehir mi veriyordu, curse mi veriyordu yoksa Dark Souls 3'te miydi? Hatırlayamadım. Dark Souls 3'te ama onu takınca bir şey alıyorduk. Item Discovery'miz yükseliyordu, öyle bir şey oluyordu. Şimdi şu arkadaşı halledelim. Sana da güle güle. Burası vardı değil mi? Gel. Ne yapıyorsun orada?
Buradan yukarı. Aynen. Şurada bir tane knight var. Şurada bir tane knight var. Şunda ok var. Bu gördüğümüzde. Bunda yok. O yüzden buna koşacağız. Koş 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 koş. Ondan çok uzakta durursak o bize agro almıyor. O yüzden bilin bakalım burada kim var. Eski Onion Bro'muz.
Whatever can be done?
Onion Bro'nun yardıma ihtiyacı var.
Ah, thank you. Wait, oh, don't be ashamed.
İçeride 3 tane Silver Knight var ve 3 Silver Knight'ı halledeceğiz falan.
I'll think of something. This is quite... We'll need another three. No.
Bir tane daha var mı?
This is...
Tamam. Hemen sağda. Aldık. 2 tane de buradalar. Ya siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz abi? Aynen. Bu açamadığımız kapı. Neresi burası? Evet. O kapı bu kapı. Geriye gidiyoruz. Bir tane Estus içelim.
Oh, ho, what's on your mind, friend? Wait. You're fantastic. I'm take this.
Tiny Beings Ring
Next time, give.
biraz canımızı yükseltiyor. Daha doğrusu yavaş yavaş canımızı yükseltiyor. Evet, şimdi okçuya doğru gidebiliriz. Hadi bakalım. Aynen. Eski dostum Silver Knight gelmiş. Buradan aşağıya devam. Burada Demon Titanite var. İşte bu. En zor Demon Titanite'lardan bir tanesi. Hatta en zoru herhalde. Bundan sonra bir tane daha ile mi karşılaşacağız ne? Birisi koşacak sanki bize şimdi. Ha şu. Gel. Oha be, oradan da saldırmazsın ya.
Bu Silver Knight'lara böyle kendisini toplama fırsatı vermeyeceksin kardeşim. Verdiğin anda yalan diyorlar insanı. Bak şimdi. Solundan gel. Hiç fark etmezken böyle tak tak. Bu da Silver Knight set olması lazım. Güzel. Bakalım belki ona geçeriz. 52, 12, 3. Oha, bundan daha çok. 50. Wow wow wow, çok daha iyi. Bu neymiş? Bayağı iyiymiş. Hala Midrolus. Yakışıklı olduk ha. Kız gibi olduk anasını satayım. Eteğimiz var. Neyse. Bu kapıyı da açıyoruz. Burası da bizi nereye getiriyor? En aşağıya getiriyor. Şimdi bakalım. Süremiz gayet güzel olmuş. Gidip Demon Titanite'ı kesebiliriz. Ya da kesmeyebiliriz. Tamamıyla bize kalmış. Ama ben bir şansımı deneyeceğim. Ondan sonra gelip Bonfire'a oturacağım zaten. Ya da yok ya, gerek yok. Vazgeçtim. Gidelim Bonfire'a oturalım. Onu sonra cheese bir şekilde kesebiliriz. Uzaktan oklaya oklaya kesebiliriz. Daha ilerleyen zamanlarda geriye dönüp ışınlanmayı aldıktan sonra. Gidelim Bonfire'ımıza oturalım. Bu bölümü burada bitirelim. Ondan sonra da Ornstein Smough'a geçeriz. Takipte kalın. Aklınıza bir şey gelirse veya takılırsa yorumlarda mutlaka yazın. Sıradaki DarkSouls Remastered bölümü Ornstein and Smough olacak. Orada görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.